Beni iyi dinle. Disiplinli olacaksın. Özverili olacaksın. Mücadele edeceksin. Güçlü ve kuvvetli görüneceksin. Üzüntünü hiçbir zaman belli etmeyeceksin. Hayallerine kavuşmak mı istiyorsun? Beni iyi dinle. Başarmak mı istiyorsun? Beni iyi dinle. Mücadele edeceksin. Acıya katlanmasını, acıyla arkadaş olmasını öğreneceksin. Hiçbir zaman belli etmeyeceksin. Disiplinli olacaksın. Acıya katlanmasını, acıyla arkadaş olmasını öğreneceksin. İradeli olacaksın. Sabır göstereceksin. Boom! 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 Boom!
Never gave up.
Boom!